Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, güzel bir izleme geldi. Ben de göstermek istedim. Şimdi Google'a geliyoruz. Burada zaten gözüküyor Brawl Stars hile diye. Burada arkadaşlar verdiğim bir tane link olacak aşağıda. Umarım size vermeyi unutmam. Oraya giriyorsunuz. Tıklıyorsunuz direkt olarak. Veyahut da Nulls Brawl A P K yazarak ilk çıkan yerden indirebilirsiniz. İlk çıkan yerden Android oyun Club indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya indir diyoruz. Arkadaşlar sakın şu sol taraftaki yere basmayın. Alt taraftaki yere basın. Burada indir diyor. Ben de in, ben de indirili olduğu için şey yapmayacağım. İptal edeceğim. Siz indireceksiniz. Bir dakika, ben Nulls Brawl'ı silip geleyim. Zaten ismini de değiştirecektim. Evet arkadaşlar, sildim geldim. Ee, yüklendiğinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Nulls Brawl Mod in, oyun indir Club yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Hem göstermiş olurum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bilinmiyor falan yazıyor. Sonra bir şey şey yapmayın. Arkadaşlar herhangi bir şekilde tabletinize veyahut da indirdiğiniz yere e, telefonu falan zarar vermiyor. Burada gördüğünüz gibi Nulls Brawl yüklemek istiyorsunuz diye. Bize yükle diyoruz arkadaşlar ve yüklemesini bekliyoruz. Hızlı bir şekilde yükleniyor. Onda arkadaşlar isterseniz kutu aça aça karakter, e, karakter çıkarabilirsiniz. İsterseniz direkt böyle karakteri çıkarıp direkt fullleyebilirsiniz. Burası size kalmış arkadaşlar. Yüklen size göstereceğim. Direkt aç diyeceğim. Oyuna başlayacağız. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklenince geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor gördüğünüz gibi burada aç diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun açılıyor. Oyun açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi süper olarak açılıyor. Bir bak arkadaşlar, giriş ekranı bu şekilde. İyi arkadaşlar, oyuna girer girmez ilk önce isminizi soracak. Hangi ismi koymak istersiniz diye. Bende vardı diye zaten o şekilde değil. Bu da şey yapamıyor muyuz? Sıfırlayamıyor muyuz ya? Evet işte arkadaşlar o şekilde isminizi giriyorsunuz. İsterseniz benim gibi direkt dükkana geleceksiniz arkadaşlar. Burada Ugrep al pardon, Unlock al Brawl yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız. Oyundan atacak sizi. Oyuna giriniz arkadaşlar. Tüm karakterleriniz Bu şekilde arkadaşlar açık olacak. Ondan sonra tekrar dükkana geleceksiniz. Burada Upgrade All Brawlers yazacak. Bir daha tıklayacaksınız. Bunda arkadaşlar tüm karakterleriniz açık olarak gözükecek. Veyahut isterseniz Brawl Pass'e doğru gelip şu üstteki yerden kutuları açabilirsiniz. Şu şekilde. Basa basa şekilde karakteri çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bizim kararınız. Ee, bu Brawl Pass kullanmayacaksınız zaten arkadaşlar. İşte kullanınız arkadaşlar. Boşu boşuna almış oluyorsunuz. Bir farkı yok zaten. Gördüğünüz gibi Brawl Pass aldığınızda sizi oyundan atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyundan atıp tekrar geliyor. Brawl Pass almanıza gerek yok. Tüm karakter kostümleri her bir şey her şekilde var arkadaşlar. Tüm karakter kostümleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sende zaten üç kostüm var. Ben kostümü boş buluyorum ya. Çok gereksiz. Ha tamam, bu yine iyi de öbürü çok gereksiz buluyorum. Mesela Colette'in arkadaşlar. Kötü Colette'i her şekilde geliyor. Burada arkadaşlar mesela Spike'ın normal Spike, Sakura, Robo ve maskeli Spike var. Her seferinde maskesi farklı mı oluyor? Mesela her seferinde maskesi farklı oluyor. Burada arkadaşlar Sprout var, Tropic Sprout var ve Astronot Sprout var. Mesela mister P'nin iki kostüm var zaten, ikisi de var. Max'in de üç kostüm var zaten. Max, Turbo Max, Sokak kıyafetli Max. Cinin her türlü Cini, Korsan Cini ve Kötü Cini var. Tara'nın da Mavi Tara, Sokak Ninjası Tara. Bir Uğur Böceği, bir Mega Böcek bir. Nani'nin zaten Nani değil de Red Nani var. Frank'in arkadaşlar tüm kostümleri. Frank, Mağaradan Frank, D J Frank, Saf Altın, Saf Gümüş Frank. Jack'in zaten iki kostüm, üç kostümmüş. Jack'i İnşaatçı Jack'i, Ultra Sondajcı Jack'i. Carl'ın arkadaşlar tüm kostümleri. Carl, Yarışçı Carl, Domuz Binicisi Carl, Leonard Carl, Kaptan Carl. Penny'nin de Penny, Elf Penny, Tavşan Penny, Siyah Tavşan Penny her şekilde var. Daryl'da da Daryl, Tıknaz Daryl, Maskot Daryl. Rico'da da Rico, Altın Rico, Mısırcı Rico, Ricochet. Artık pardon arkadaşlar, <laughs> kardeşim geldi onu gönderim. E, Muhafız Rico, Saf Altın Rico ve Saf Gümüş Rico var. Rosa'da da Rosa ile Cadılar Bayramı Rosa. Poco, Serenatçı Poco, Korsan Poco ve Poco Star. Yine dikkat edin. Barley, Altın Barley, Büyücü Barley, Turtacı Barley, Akçaağaç, Kırmızı Büyücü, Saf Altın, Saf Gümüş Barley. El Primo, El Rudo Primo, El Rey Primo, El Brown, Saf Altın, Saf Gümüş, Atomik.
Ems, Öğrenci Ems, saf altın, saf gümüş, süper hayran Ems. Tamam. sekiz bit, klas sekiz bit, virüs sekiz bit. Tik, Kral yengeç tik. Bir dakika arkadaşlar. Pardon, yine geldi. Bo, Mekabo, beyaz Mekabo, altın Mekabo, Horus Bo, Zabani Bo. Ben şu Zabani Bo çok beğendim arkadaşlar. Şeyine bakın. Animasyonuna. Çok güzel. Dynamike, Normal Dynamike, Noel Baba Mike, Aşçı Mike, Robo Mike ve Koç Mike var. Jessie'de de normal Jessie, Şövalyesi, Yazlıkçı, Kara Şövalye, Tanuki, ne? Yani Tanuki, Tanuki ve Kırmızı Ejderha Jessie var. Yani tüm skinler arkadaşlar. Bull, Viking Bull, Sporcu Bull, Defans oyuncusu Bull, Barbar Kral Bull, Saf Altın Bull, Saf Gümüş Bull diye böyle arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Gale'in özellikle Tüccar Gale, Crow'un bile, yani Crow'un bile ya hepsinin kara şeyleri var işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz Crow zaten yenilendi. Gördüğünüz gibi. Crow, Anka Crow, Beyaz Crow, Mecha Crow, Altın Mecha, Karanlık Mecha Crow. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm skinler. Gördüğünüz gibi Leon'unkilerin de hepsi. Şunun zaten iki şeyi var. Mecha, Mecha Şövalye, Search ile normal Search. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, video bu şekilde bu şekildeydi arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan da yorum atmayı unutmayın. Bay bay.